Her bölümde ayrı bir öyküyü seyirci karşısına çıkaran dizi, yayınlandığı günden beridir de reyting rekorları kırıyor. Aile olmanın önemini anlatan dizi, seneye ekranda olacak mı henüz bilinmiyor. Ancak TRT ve Gönül Dağı izleyicileri reyting rekorları kıran dizinin 4. sezonunun da gelmesi gerektiğini düşünüyor. Diziye dair yeni sezon detayları henüz belli olmadı. Ancak seyirciyi sevindirecek bir haber geldi. Gelen bazı iddialara göre diziden ayrılan ve başrol oyuncusu geri dönüyor. Gelen iddialara göre Gönül Dağı dizisinde Ramazan'ın annesi ve Hüseyin'in karısı olarak seyircinin karşısına çıkan Günşil karakteri, yani başarılı oyuncu Gülhan Tekin kadroya geri dönüyor. Eğlenceli karakteriyle seyircinin sevgilisi haline gelen Günşil, yani Gülhan Tekin, sezon finali yapmadan Gönül Dağı dizisinde yeniden katılacağı öğrenildi. Günşil daha önce kasabada yayınladıkları tiyatro gösterisinin İstanbul'daki dernek tarafından beğenilmesi sonucunda eğitim için İstanbul'a gitmişti. Daha fazla Gönül Dağı ve bu tarz haberler için videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. İyi seyirler.